Aferin Yücel. Evet. Bunun Yücel neyce oynuyor?
Ne bileyim.
Yücel neyce oynuyor?
Ha, bilmiyorum. Neyce? Dur sana söyleyeyim. Neyce'yi biz bilmiyoruz.
Ah, iyi peki. Devam.
Oyna lan.
Evet. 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 Harikasınız. Evet.
Yakına gelme şöyle geri git. Yakına gelme şöyle geri git.
Ama teyzenle oynuyorsun.
Babama atma sakın.
Baban atmıyor mu?
Atma atma.
Hı. Evet. Biraz git, kameradan uzağa git ha. Garip oynuyorsun. Bu oyunun bir oyunun adına bir şey söyleyelim. Ne diyelim?
Bence bir dans eden Yücel olsun.
Dans eden Yücel.
Evet.
Tamam, dans eden Yücel diyorum.
Evet.
Evet.
Oyna. Hadi hadi hadi. Çektin mi?
Çekiyorum işte. Dans eden Yücel. Hmm. Şöyle şöyle görün, kameraya gel ha. Evet. Yücel, sen şu an neredesin?
Buradayım.
Ha. Tişörtünde ne yazıyordu?
Bu yeri değişti.
Tamam.
Siyah bir şey.
Diğer tişörtünde ne yazıyordu?
How are you today?
How are you today değil.
How are Today is today.
Today is today. O gün bugündür.
O gün bugündür.
Evet. O zaman bugün o gün mü?
Ay ben yoruldum teyze, hava dans etsin.